Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bütün öksürüğün dermanı, bronşit, korona hepsini silen bir formülden bahsedeceğim. Arkadaşlar bugün çam kozalağı şurubu yapıyoruz. Arkadaşlar <clears throat> önce iyice yıkandı, sonra iki litre sıcak su katıldı. Bu karışım en az dört beş saat pişecek. Kozalaklar taş gibi bunlar kendini iyice bırakacak. Ve suya şu şiresini salacak. İki tencere yaptım arkadaşlar. Bakın lütfen, biri de buradan. Arkadaşlar üstüne kefi geliyor, onu alıyorsunuz. dört saat, en az dört saat kaynatıyorsunuz. İnmeden her bir tencereye birer kaşık e, limon tuz ilave ediyoruz. Şeker hastası olmayanlar bal atıyor. Şeker hastası olanlar bunu böyle tüketiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Like yapmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, bilhassa kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.